ARSLAN BULUT, 28 Ağustos 2025, Yeni Çağ. Bu süreç hangi devletin aklı? Terörsüz Türkiye sloganıyla başlatılan sürecin devlet aklının ürünü olduğu propaganda ediliyor. Dolayısıyla bazı aydınların veya halkın kafası karışıyor. Konuyu 25 Ekim 2024'te Devlet Aklı Değil, BOP Aklı başlığı altında özetle şöyle incelemiştim. Bir defa devletin geliştirdiği ortak bir akıl yoktur. Bazı kurumlarda üretilen politikalara devlet aklı demek mümkün değildir. Milli bir devlet aklı olsaydı Irak ve Suriye'nin parçalanmasına izin vermez, Kıbrıs'a müdahale sırasında Türkiye'ye petrol ve askeri teçhizat yardımı yapan Kaddafi'nin çapulcular tarafından öldürülmesine sebep olmazdı. Milli bir devlet aklı olsaydı bazı kurumların PKK'yı ve FETÖ'yü kuruluş ve gelişme aşamalarında himaye etmesine, sonra da Amerika'nın kullanmasına yol vermezdi. Biz de yazıyorduk ama Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanlığı yapmış emekli Orgeneral İsmail Hakkı Pekin yakın bir zamanda Türkiye'de bir derin devlet vardır ama bu Amerikan derin devletinin uzantılarıdır. Milli bir derin devlet yoktur. Derin millet vardır. Türkiye'nin milli bir derin devleti olsaydı 1970-80 arasındaki olayları, 12 Eylül'ü ve diğer müdahaleleri ve 15 Temmuz'u yaşamazdık demedi mi? Öyleyse yapılan iş nedir? Kumardır. Devletin ve milletin geleceğini kumar masasına sürmektir. Türkiye'nin kuruluş ilkelerine sarılmaktan başka çaresi yoktur. Irak, Suriye ve Libya'nın parçalanmasına ve Arap Baharı operasyonuna hizmet edenlerin Türk egemenliğini yıkarak İsrail merkezli Orta Doğu Birleşik Devletleri'ne zemin hazırlayanların Türkiye'nin birliğini koruyacağını söylemek milleti aptal yerine koymaktır. Bu proje devlet aklının ürünü olmak şöyle dursun, BOP aklına hizmet ediyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ, partisinin 4. kuruluş yıl dönümünde önemli mesajlar verdi. Bu mesajlardan ikisi devlet aklı ve iç savaşla ilgiliydi. Önemli gördüğüm için paylaşıyorum. DAM İttifakı paydaşlarının bazıları sorularımıza cevap vermek yerine kendi boş propagandalarını yapıyorlar. Bu boş propagandanın temel dayanaklarından birisi de Öcalan'la müzakerenin devlet aklının sonucu olduğudur. Doğrudur. Öcalan'la müzakere devlet aklının sonucudur ama İsrail ve Amerika devletlerinin aklının sonucudur. Türk devletinin böyle bir aklı yoktur. İkinci boş propaganda ise eğer Cumhur İttifakı terörsüz Türkiye sürecini başlatmasa İsrail Türkiye'yi iç savaşa sürüklermiş. Bu doğruysa neden 11 sene boyunca İsrail'in Beşar Esad'ı devirme politikasına destek oldunuz? İsrail, İran'da iç savaş çıkarmadı ki Türkiye'de iç savaş çıkarabilsin. PKK'nın iç savaş çıkarmak için son umudu Hendek terörüydü, olmadı. PKK'nın ayaklanırlar diye umduğu, dua ettiği insanlar PKK'lı teröristlerin devlet tarafından yok edilmesini sevinçle karşıladı.
İsrail'in yıllardan bu yana Orta Doğu'da Müslüman bir İsrail, yani bir Kürdistan kurmaya çalıştığını biliyoruz. Bunun için Irak ve Suriye'yi parçaladılar. Her iki ülkede de AK Parti Türkiye'de iktidardayken bu gerçekleşti. Şimdi sıra İran'a ve ardından Türkiye'ye geldi diyorlar. İsrail, Türkiye'de PKK'yı kullanarak iç savaş çıkaramaz. Türkiye'nin sosyolojik dokusu buna müsait değildir. İsrail, Amerika veya başka bir ülke Türkiye'de iç karışıklık çıkarmak isterse hangi sosyolojiyi kullanır? Doldurduğunuz 13 milyon sığınmacı ve kaçak. Eğer iç savaş endişesi konusunda samimiyseniz sığınmacı ve kaçakları vatanlarına yollayın. Sınır güvenliğini sağlayın. Tehdit ortadan kalkar. Amerika El-Kaide liderini Pakistan'da buldu, öldürdü, cesedini yok etti. İsrail, Hamas'ın arka arkaya birkaç liderini ve Hizbullah'ın liderlerini yok etti. Cumhur İttifakı ise elinde mahkum olan Öcalan'ı kurucu önder ilan edip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeni kurucu ortağı yapmayı deniyor. Durum bu. Bu bir felaket. Bizi İslam düşmanı olmakla suçladılar. Zafer Partisi Brüksel'in şefaatine sığınarak Washington'ın desteğiyle FETÖ ile işbirliği yapılarak kurulmadı. Biz AK Parti iktidara gelince Müslüman olanlardan değiliz. 1000 seneden beri Müslüman olan Türk milletinin fertleriyiz. Bizi Arap düşmanı olmakla suçladılar. Oysa iki Arap ülkesi Irak ve Suriye AK Parti iktidardayken ve AK Parti'nin politikaları neticesinde parçalandı. Kim yapıyormuş Araplara gerçek düşmanlığı? Arslan Bulut.